Davamızı ilan ediyorum. Burası düşerse İzmir düşer. Eşimi Sarıkamış'ta, iki oğlumu kurtuluş davamızda şehit verdim.
Bir olmayı, birlik olmayı, birlikte güçlü olmayı çok iyi bilen bir milletiz. Ülkemiz yıllar boyunca birçok kuşatmanın ve savaşın adresi olmuştur. Bütün zor zamanlarda her yaştan insan tek yürek ve tek bilek olarak ülkemizin birlik ve beraberliği için mücadele etti. Bu yeniden varoluş mücadelesinde kadınlarımızın rolü bir hayli fazla. Bu dönemde kadınlarımızın gerek cephede gerekse cephe gerisinde verdiği destek hepimiz için örnek olmalı. Kara Fatmalar, Nene Hatunlar, Şerife Bacılar. Bu aziz milletin içinden hiç eksik olmaz. Her devirde yeni bir ruhla cemiyet içinde yerlerini alırlar. Savaşta cepheye gider, savaş dışında ise hastanede, okulda, atölyede milletine ve devletine hizmet etmeye devam ederler. Bu yönden Allah'ın lütfuna mazhar olmuş bir milletiz. Çok şükür bizim kahramanlarımız hiçbir zaman için bitmez. Bu kutlu toprakların birliğinin korunmasında canını ortaya koyan bütün ecdadımızı, başta tabii ki hanımefendileri, tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum.